Arkadaşlar herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Şöyle yakut aldım biraz. Bakalım şansımı denemek istedim. Yani 150, 160 won, 150, 155 falan bir para verdik buraya. Yani bu hafta simya şanslarını bilmiyorum ama denemeye başlayalım. Şöyle ilkini yakarak başladık. Daha bir tane geçirdik. Yani bir geçip bir yaktığında bunlar fit oluyor antikadan büyük ihtimalle. Yani güzel alabilirsek buradan mükemmel çıkar mı bilmiyorum ama mükemmele kadar gidemeyiz büyük ihtimalle. Kâr ettiğimi görürsem güzel bir yerde bırakacağım. Antikayı çok yaktık ya. Şöyle devam edelim. Çok iyi değil gibi. Ver bir tane daha. Şuradan iki tane daha verir mi? Bir tane verdi. Bir tane daha. Güzel. Fena değil gibi duruyor şu anda. Yani zaten bunların önemli değil. Şöyle hızlı hızlı atalım bakalım. Yakarak başladık. Yani bunların tanesi 6.5 won. Güzel, iki tane aldık. Güzel, 3 tane oldu. Yaktık. 4 oldu. Mislilerin tanesi ne kadar? 18 won civarı, 17 falan desek. Yani biz 9 tane çıkarsak buradan fitliyor gibi. Güzel, 2 tane daha aldık. Yaktık. Bir tane daha yaktık. Güzel, bir tane daha aldık. Kaç tane oldu? 8 tane oldu. Bunu da verir misin? Vermedi. Şöyle bakalım 5'te 5 var mı? Şu para eder. 2 tane 5'te 5 var. Yani onları ayıralım. Şunlar yani 2-3 won üstüne satarız bunları. Başka da yok. Şöyle bunları da atalım yukarıya. Yaktık. Kötü oldu ya. Bunları yakması çok kötü gerçekten. 2 tane parlak aldık. Tabi parlan 5'te 5'i para etmez büyük ihtimalle. Ne kadar ediyor acaba? Yani böyle kalsın. Belki şunu satarız. Fena değil gibi. Çok büyük zararımız yok ama deneyelim bakalım. Ben bakayım piyasasına. Arkadaşlar şöyle piyasaya bakıyordum. Yani STR Ortav yok piyasada şu anda. Çok garip. Normalde yani çok para etmiyor aslında. 22-23 falan ediyor bunlar da. Yani 25'e satsak şu ikisini. Bir tane efsanevi, bir tane de şey var. 25 onlar yapıyor. 75 yapar. Parlaklar ne kadarmış onlara da bakayım. Yani 40 40 80 desek. 80 desek şöyle 155 won para yapar. Yani aldığımız gibi çıktık diyebiliriz. Karsız. Karsız çıkmak kötü tabi ama yani şunları birkaç won fazlaya satsak 3-5 won kar diyebiliriz.
Arkadaşlar şöyle 50 büyülü STR bir titan kalkanımız var. Bakalım buna birazcık efsun atacağız. Şöyle bir app kuponu aldım. Yani üst efsununu güzel yarılı bir şey getirmek istiyorum. Yarı blok veya sersem falan. Şöyle biraz efsun deneyelim. Bakalım. Vurduk. Yani 10 blok 10 yarı kalkanlar uygun ama 15 blok 10 yarı kalkan yok piyasada. Yani varsa da çok pahalı. 5 yarı geldi yansıtma. 20 şeytan, 20 ölümsüz, 8 güç. Yavaşlama şeytan. 5 yarı geldi. 20 10 şeytan geldi. Ya aradım Efsun 10 yarı 15 blok. Başka bir şey aramıyorum. 10 yarı geldi. 6 güç geldi. Tabi bunun yanı sersem olsa bile yeterdi şimdilik ama değiştirelim. 3 yarı 20 ölümsüz geldi. 12 canlılık işe yaramaz. Mistik, ölümsüz, şeytan falan geldi. 6 blok geldi. 5 yarı 6 güç. Yani bir daha 15 blok göremedik bile. 12 zeka 8 güç geldi. Bu da işe yaramaz. 10 yarı geldi gene 10 şeytan var ya. 10 yarının yanında hiçbir şey yakalayamıyoruz. 15 blok gelse gerçekten çok fazla para ediyor şu anda. 10 blok var. Başka da bir şey yok. Bakalım hepimiz kaldı mı? Biraz daha alır herhalde.
Şöyle bir 8 tane daha efsun aldım arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Yavaşlama, şeytan. 5 yarı geldi. 6 yansıtma. Ölümsüz, ork falan değiştirelim. Şeytan. Daha sersem bir tane göremedik ya. 12 zeka. Başka da bir şey yok. Şöyle yerini değiştirelim. Orada bir tane daha. 10 şeytan. 20 şeytan geldi bu sefer. Son efsun 3 yarı blok. Güzel bir şey yakalayamadık. Sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle 12 tane daha aldım bakalım. Efsun devam edelim. Yani güzel bir şey yakalamak istiyorum ya. Çok pahalı çünkü piyasada. Vurduk. Şeytan, blok, hayvan geldi. Ya 10 yarı 10 blok falan gelse bile işimizi görür şimdilik. 15 blok geldi. Yani nerede bunun 10 yarısı? Keşke gelseydi ya. 10 blok geldi. Yine yarı yok. 6 blok. 5 yarı 6 blok. Yani şunu tam oran vermiyor. 10 yarı geldi bu sefer de blok yok şimdi ya. Allah Allah, çok garip. Değiştirelim. Yani yarının yanında sersem bile yok. 10 yarı yine geldi. 8 güç geldi bu sefer de. Yani sersem veya blok bekliyorum ama yine gelmedi. Şöyle son efsunlarımızı da alalım. Çok hep kalmadı. Bir 8 tane daha alalım. Bakalım. 20 ölümsüz, 20 XP, 20 şeytan. Yani aslında iş yapar mı? Önemli değil ya. 50 büyülü STR var. Devam edelim. Güç geldi. Şeytan. Yani bağlı efsun atar gibi oran geliyor ya. Son efsunu da attık. Zarar. Yine 20-10 soktuk kendimize. Arkadaşlar şöyle bir 20-10'luk hidra sandığı aldım. Bakalım şansımızı deneyelim. Yani umarım metal çıkar. Çıkarabiliriz 20-10'luk sandıktan. Buradan ne çıktı? Hidra'nın yüzükleri çıktı 2 tane. Bizim ihtiyacımız olan tek şey metal burada. Bir de kötü ruh kovma kağıtları. Şu ana kadar beyaz inci aldık. Kutsama kağıt, taş sanatı, duygu çantası. Yani şu ana kadar bir metal alamadık. Hatta kötü ruh kovma bile alamadık galiba. Neyse devam edelim. Güzel, ilk metalimizi aldık. Yani burada ne kadar var? 20 onluk sandık var. Metalin tanesi 5.5 won desek. Yani bize bir 3 tane metal çıksa buradan fitleriz. Kem göz.
Cadı çıkardık bir tane. Aslında kolyeler de pahalı. Yani cadıları kesebiliriz toplu. General çıkardık. Bir cadı daha. Ama bizim ihtiyacımız olan şey metal. Tabi kuşak da var. Kuşak da yani 3 won ediyor. 3 won'u satarız kuşak yapabilirsek. Güzel iki tane onemiş oldu. Ama metal az şu anda ya. Bir tane metal burada bizi zarara sokar. Şöyle şuradan açalım bir sandık daha. Kötü ruh kovma geldi. Zihin taşı. Protein lokması falan geldi ama metal çıkaramadık ya. Şöyle metali ön sayfaya alalım. Kötü ruhları da alalım. Yani kötü ruhların tanesi şu anda 8'i bir won ediyor. Tanesi 12.5 M eder. 12.5 olsa güzel. İkinci metalimizi aldık buradan. Bize bir metal daha çıksın buradan kafi. Yani çok bir şey istemiyorum. Kaplan bineği geldi. Nesil yumurtası çok para etmiyor. Kötü ruh da gelmiyor. Metal de gelmiyor. Güzel bir tane kuşak geldi. Bir kötü ruh aldık. Rastgele sandığı. Yani buradan bir metal daha verir mi acaba ya? 10 sandığımız var. 10, 14 sandık. Metal vermezse sağlam zararımız olabilir yani bu arada. Güzel. Üçüncü metali de aldık. Büyük ihtimalle bu bizi kurtardı buradan. Yani başka vereceğini sanmıyorum. Yani fena değil. Şimdi 2, 4 tane kuşağımız var. Yani buradan bir tane kuşak çıkarsak. Şöyle deneyelim hemen. Tabii bütün ışınlanma yüzüklerimi kullanmışım. <clears throat> Ya 65 sandık falan vardı. Total 20 wonluk. Hesap yapalım. Şunların üçü 16.5 eder. Yok. Tabii. 5.5'tan 16.5 yapsa 24 kötü ruh 8 kere ya 4 won bu yapar. Yok 3 won bu yapar. 16.5 19.5. Buradan bir tane kuşak çıkarabilirsek kâra bile geçiyoruz yani öyle diyeyim. Şöyle deneyelim. Alamadık. Bunu da alamadık. Ya bu kadar şanssız olamayız değil mi? Bir tane aldık en azından. Fark etmez, 15 emiş geldi. 3 won da bunu saysak güzel 2 won karımız var. Hatta cadılar 6 tane cadı çıkmış. 6 cadıdan yani 3-5 tane şey çıksa 1-2 won para yapar. Taşlar maçlar. Devam edelim. Şöyle bir 200 tane sandık açmayı planlıyorum. Bakalım. Toplayayım ben. Arkadaşlar Hidra'ya devam ediyoruz. Şöyle aldım biraz daha sandık. Yani ilk defa YouTube'a video attığımı gören bir arkadaştan destek aldım. Şu Fener arkadaşımız 3 tane Hidra sandığı verdi. Video destek oldu. Şöyle açmaya devam edelim bakalım. Ya arada böyle köyde güzel yorum yapanlar oluyor. Yani devam et diyenler. Teşekkür ediyorum onlara. İnsanı mutlu ediyor bunlar. Bakalım kötü ruh aldık. Tabii kötü ruhlar burada üst üste binecek.
Şöyle hızlı hızlı açalım. Bayağı para verdim bunlara. Daha Ninja'nın envanterlerini deposuna falan koydum biraz. Bir arkadaştan toplu sandık aldım. Şu ana kadar metal alamadık. Bakalım devam edelim şöyle. Kuşak aldık bir tane. O neymiş? Tabi burada 75 tane var. Yani 75 sandık 30 M'den desek 31 M'den kaç para yapıyor? 7 kere 21, 22, 23 won falan var burada. Buradan da bir 3 metal alsak derken tabi şu ana kadar daha hiç alamadık ama acaba üstünde metal var da oraya mı birleşiyor? Yok, oraya birleşmiyormuş. Şu ana kadar hiç metal alamadık. Evet, devam edelim şöyle hızlı hızlı. Şansımız kapandı galiba ya. Güzel, ilk metalimizi aldık şöyle. Yani 5.5 won'dan satarız bunları. Tabii iki tane daha lazım bizi kurtarması için buradan. Şöyle ön sayfadan bir tane açalım. Geçit bileti geldi. Üstümde 24 civarı bir kötü koma vardı. Kaç olmuş? 34 olmuş. 10 tane çıkarmışız. Yani bu turdan sanki güzel değil ya. Değil mi? Kuşak da güzel gelmedi çünkü metal bir tane geldi şu ana kadar. Tabii kuşak da bir tane gelmiş. İki metal daha alırsak güzel olur diyeceğim ama çıkaramayacağız galiba. Neyse ben şöyle birazcık açayım kendim. Çok uzamasın video. Arkadaşlar şöyle son 8 sandık kaldı. Yani kuşak çıkmadı. Bir tane metal çıkardık. Bakalım şöyle devam edelim. Hızlı hızlı açalım bunları. Çok sandığımız var daha. Taş sandığı, geçit bileti, kutsama kağıdı. Kuşak geldi bir tane. Yani gidip şu kuşakları deneyelim bakalım. Belki bir kuşak alırız. En azından bir kuşak 3 won para yapar. Bu tur 2 metal almamız kötü oldu. Yani bu tur bir açığımız olabilir büyük ihtimalle. 3-4 won civarı. Şöyle en azından bir tane kuşak geçirebilirsek 3 tane deneme hakkımız oluyor buradan. Kombinasyon diyelim. Şöyle vuralım şunu. Güzel aldık. 15 emiş. Atarız bunları üste. 2 metal bir kuşak aldık. Kötü ruh da kötü çıktı bu tur ya. 36 tane. 24 vardı. 12 tane çıktı. Evet, bir tık zarar gibi. Cadılar falan burada birikiyor. Geçit biletleri. Yani bunlar zaten ticaret olmadığı için pek önemli değil. Cadıları da toplu keserim bir videoda. Yani belki videoya almayız. Devam edelim. Daha çok sandığımız var. Arkadaşlar şöyle doldurdum yine envanteri. Bakalım devam edelim seriden. Envanterde alan kalmadı diyor. Bu bizim canımızı sıkacak ya. Şuradan arka sayfadan bir yer açalım. Şu taşları şuraya koyalım. Ya umarım bu tur güzel metal alabiliriz. Geçen tur bir 4 won civarı bir açığımız var büyük ihtimalle. Bakalım şu ana kadar metal alamadık.
Şöyle seri seri açalım. 2 1 rastgele sandığa geliyor. Yani metal çıkmazsa bize büyük zarar ettirir bu sandıklar. 38 kötü ruh olmuş. Ama daha ilk metalimizi alamadık. İlk kuşağımızı aldık. Şansımız kapandı galiba ya. Metal çıkmıyor çünkü. Bir tane daha kuşak aldık. Yani kuşakla kurtaramayız. Burada 70 sandık var. Yine 21-22 won civarı para yapıyor. Şöyle seriden devam edelim. Şu ana kadar bir metal bile alamadık. Yani ben biraz kendim açayım. Çok uzamasın. Arkadaşlar şöyle son 8 sandık kaldı. Yani bir metal aldık. Bu tur büyük ihtimalle çok büyük bir zarar ettik. Bir metal çok kötü ya. Bu kadar sandıktan bir metal çıkması. Şöyle bitirdik. Bu tur bir metal alabildik. Yani iki tane de kuşak çıktı. Gayet kötü bu arada. Bakalım. Neyse devam edelim. Son biraz daha var. Bir 60 tane falan var. Arkadaşlar bu da son tur. Şöyle 60 tane civarı var burada değil mi? Ben bir sayayım bunları. Evet 60 tane varmış arkadaşlar. Totalde 268 sandık oldu. Yani bu tur 30 tane metal çıkarabilirsek zararımız olmuyor büyük ihtimalle. Şöyle açmaya başladım seriden. Kuşak geldi. Yani bugün şanssızım galiba ya. Çok iyi çıkmadı çünkü metal. Bu kadar sandıktan totalde 5 tane falan metal var. Şöyle açalım seriden. Güzel, ilk metalimizi aldık. Yani erken bile aldık diyebilirim. Çünkü hiç çıkmadığını alışmıştık artık. Yani iki metal daha verirse güzel olur. Çünkü geçen turdan bir metal attığı turdan bayağı zarar oluyor ya. Değil mi? Çok para kaybediyoruz. Kötü ruh geldi. Şöyle metali ön sayfaya koyalım. Çıkarsa görürüz. 68 tane kötü ruh oldu. Duygu çantası, mavi inci, rastgele sandığı, kem göz falan. 3 tane kuşak var. Yani kuşaklar da çok iyi geçmiyor. Bir metal daha vermesi lazım buradan ya. Bu kadar sandıktan. Geçit bileti, lider notu, taş sanatı. Şöyle hızlı hızlı açalım. Kötü ruh geldi. Rastgele sandığı. Bir metal daha verir mi acaba ya? Alev çıktı. Hayret, bunun içinde alev çıkıyor muydu ya? 200 sandıktan bir tane alev çıktı yani. Çıkıyorsa da çıkmasın daha iyi. Güzel, metal verdi. Sonunda ya. Metal göremedik bayağıdır. Protein lokması. Hakim kuşağı geldi bir tane. Bir tane daha metal ver. Vermedi. Şöyle kaç tane? 4 tane kuşak var. Arka sayfada yok. Yani sağlam bir zararımız var gibi hesaplarız. Şöyle ben bir şu kuşakları da deneyeyim. Son kuşakları. Şöyle ışınlanabilirsek. <clears throat> Bir 500 civarı falan 500-600 tane Gaia çıkarmışızdır da Gaia'nın da pek para etmiyor zaten. 1700 tane olmuş. Kaç tane vardı bilmiyorum. 1000 tane falan varmıştır. 700. Bu turda çıkarsak bir 100-200 tane. Yani kaç para eder? 3 won para eder. Çok etmez de. Şöyle deneyelim kombinasyonla. Ver bize bir 20'ymiş. Ne geldi? Bakalım. 18. Zaten 20'ymiş gelse yazar. Tamam arkadaşım. Şöyle devam edelim. Ver bunu da. Vermedi. Bir tane kuşak aldık. Bu da kaldı elimizde. Bakayım bir depoda varsa bunu da deneyelim. Metali vermedi, bari kuşağı versin değil mi? Şöyle bu bandı. Bir de 10 emiş kuşağımız vardı. Şunu deneyelim. Onu da vermedi. Yani şöyle çıkanları topladım hepsini bir yere. Bakalım. Ben bir hesap yapayım. Totalde 8 tane metal çıkardık. 270 civarı sandıktan 8 metal çok kötü ya. Gerçekten çok kötü çıktı. Arkadaşlar şöyle bir hesap yaptım. Yani 268 sandık açtık totalde. Yani 73 wonluk bir malzeme çıkardık. Yani şu metaller 44 yapıyor. Kuşakların tanesi 3.20 falan. Alev 1.3 tane hesapladım. 11 tane 83 tane kötü ruh, 82 tane 11 won falan. Yumurtaları 1 won'dan saydım. Yani totalde açtığımız sandık miktarı, yani sandığın fiyatları da 83 won. Sandık açarak bu kadar uğraşarak 10 won zarar ettik. Olsun, en azından zaman geçirdik. Yani şu anda yapacak başka bir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle dün elimdeki cadıları kestim. Yani 30-35 civarı cadı vardı. Kolyeleri çıkardım. Yani şu anda kolyeler çok pahalı. 4 won'dan artı 9 kolyeler 7-8 won'a çıkmış neredeyse. Bakalım 9 çıkarabilirsek buradan güzel olur. Hazır değerliyken. Yani ben bunları 8'e deneyeyim, çok var şimdi. 9'da görüşürüz. Yani şöyle 6 tane 8 çıkardım arkadaşlar. Pek iyi değil. 35 civarı vardı. Bakalım belki 9 alamayabiliriz buradan. Kötü geçiyor çünkü. Hatta geçmiyor denebilir. Şöyle deneyelim. Ya bir tane alırsak yeter. Ne diyeyim. Yine yaktık. 3 tane kaldı. Bunu da yaktık. Güzel, bir tane alabildik en azından. 6-7 won eder. Artı basma parasını çıkardı. Ya gerçi 35 tane bilezik 15 emden satsaydık yine yani 5 won para yapardı. Olsun. En azından denedik. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle biraz bekçi sandığı aldım. Bakalım açalım bunları. Yani bu video çok mu sandık açtım bilmiyorum ama olsun. Şey yapalım. Ya piyasaya baktım, alevler çok yükselmiş. Yani alevler yüksek. Bir de insanlar yakut deniyor galiba. Yakutlar azalmış piyasada. Bakalım. Alev çıkarmaya çalışacağız buradan. Şöyle üstümdeki yangı sıfırlayayım ben. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Yangı sıfırladım. Yani total 94 won para verdik buraya. Bakalım çıkarabilecek miyiz? 10 emle başladık. Yani bol bol alev lazım. Şu ana kadar alamadık. Hızlı hızlı açalım şöyle.
30 M geldi. Yani para da güzel çıkarsa iyi olur tabi. 60 M'i gördüm bir tane. Şu ana kadar alev çıkaramadık ya. Kötü aslında. Tabi burada envanterler çok çabuk dolacak şimdi. İlk alevi görsem şu envanterleri temizleyeyim ben. Şöyle devam edelim yani. 35 tane sandık açmışız. Bir alev çıkaramadık. Kötü bu arada. Yani alev çıkmazsa para kazanamayız bu sandıklardan. Güzel, ilk alevimizi aldık. Şöyle şuraya koyalım bunu. En azından görürüz. Şöyle hızlı hızlı açalım. Yani başka da alev çıkaramadık. 70 sandıkta 2 tane alev çıkardık. Kötü bu arada yani, çok iyi değil. Şöyle şu envanteri temizleyeyim ben. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Yani 70 sandıkta 1210 nakit çıkmış. 2 tane de alev çıkmış. 2 alev 2.5 won yapsa yani 14 won verdik. Parasını kurtarmış ama tabii daha çok alev lazım bizim kar etmemiz için buradan. Güzel, 3 alev oldu. 4 alev oldu. Yani böyle alev güzel çıkarsa seri seri para kazanabiliriz. 1730. Şu anda 4 alevimiz var. Yani 100 tane falan sandık açtık totalde. Bakalım envanterler doldu mu? Envanterler dolmuş. Ben temizleyeyim hemen. Zaten Yang da doldu. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bir 18 won çevirdim. Bakalım açalım. Yani güzel Yang çıkıyor, öyle diyebilirim. Tabi alevin daha iyi atması lazım ya. 4-5 alev oldu, güzel. Başka alev vermedi şu anda. Yani envanterler de hızlı hızlı doluyor ama. Bakalım yine temizleyeyim hemen. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Yani videoyu çok uzun yapmayacağım. Bunları açayım. Sonrasını kendim açacağım zaten. 5 alevde kaldık ya. Kötü bu arada. Alev çıkmıyor. Bu turdan hiç alev çıkaramadık. Envanterlerimiz doldu. Temizleyeyim hemen. Şu paketi de bitireyim ben. Arkadaşlar şöyle açtım 60 taneyi. Yani 8 alev oldu. 36 won para yaptık. Bakalım. Şimdi diğer 200'e geçtik. Alev az çıkıyor bugün ya. Tahminimden daha az çıktı yani. Gerçi tabii 40 sandık açtık. Şu anda bir tane bile alev çıkmadı. Envanterimiz doldu. Şöyle temizleyeyim. Şöyle temizledim. Devam edelim. 150 tane sandığımız kaldı arkadaşlar. Yani 60 tane sandıktan bir tane alev alamadık ya. Yangımız doldu. Bakalım şunu da çevirelim. Alev çok kötü çıktı bu tur ya. Arkadaşlar şöyle 130 tane sandık kaldı. Bakalım açalım bunları da hızlı hızlı. Güzel bir alev daha aldık. Yani bu 200'den ilk defa alev çıktı. 90 sandıkta, 100 sandıkta bir tane.
Olsun. Yani Yang nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şöyle temizleyeyim hemen. Şöyle son 91 sandığımız kaldı arkadaşlar. Açalım bunları da. Bakalım yani 1-2 alev daha alabilirsek buradan bizi kurtarır ama güzel 10 oldu. Şöyle 67 sandığımız kaldı. Envanterimiz yine doldu. Şöyle son 50 sandığı da açalım arkadaşlar bakalım. Güzel 11 alev oldu. Yani sonda ne kadar alev verirse o kadar iyidir artık. Son 37 sandığımız kaldı. Yani bir tane daha verir mi acaba? 25. Envanterimiz yine doldu. Son 18 sandık kaldı. Bakalım onları da açalım. Şöyle son 18 sandığı açalım arkadaşlar. Yangı da çevirdim. Hızlı hızlı açalım şöyle. Son 5 3 sandık kalmış. Yani son alevi çıkaramadık. Yani ne kadar çıktı? 75 won para çıkardık. 75 won kötü değil bu arada. Yani 94 wonluk sandık açtık. 75 won çıktı. Ne kadar açığımız oluyor? 15 19 won bir açığımız var. Yani 11 alev 15 won yapar. Birazcık zararımız var diyebiliriz. Şu beyaz incilerin tanesi 2M'den 2 won desek. Ben bir hesap yapayım ufak. Arkadaşlar şöyle ufak bir hesap yaptım. Yani 94 wonluk sandık açtık. 75 nakit çıkardık. Alevler 15.5 yapıyor. İnciler 2.5 dedim. Artı basmaları da 2 won falan dedim. 95 won. Yani uğraştığımıza değmedi. Bir won kar ettik. Yani güzel alev çıkmadı. Çok kötü alev çıktı. Son açımdan yani 200'lü paketten 2 tane alev çıktı. Yani 3-5 tane çıksaydı o bizi kâra sokardı. Olsun. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.